Dördüncü sınıf en yakın onluğa ve yüzlüğe yuvarlama. Sayının birler basamağına bakarız. sıfır, bir, iki, üç, dört ise aşağı yuvarlanır. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ise yukarı yuvarlanır. Örneğimize geldik. dört yüz otuz iki. Birler basamağına bakıyorum. iki. Yukarıda nasıldı? sıfır, bir, iki, üç, dört ise aşağı yuvarlanıyordu. dört yüz otuz ikiyi yuvarladım. dört yüz otuz oldu. dört yüz altmış yedinin birler basamağına bakıyorum. Birler basamağım yedi. Kuralımıza göre neydi? beş, altı, yedi, sekiz, dokuz olursa yukarıydı. dört yüz altmış yediyi yukarı yuvarladım. dört yüz yetmiş oldu. En yakın yüzlüğe yuvarlama da sayının onlar basamağına bakıyorum. sıfır, bir, iki, üç, dört yine aynı şekilde aşağı yuvarlanır. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz yukarı yuvarlanır. Örneğime geldim. iki yüz kırk üç onlar basamağına baktım. dört. Bunu iki yüze yuvarladım. Çünkü dört neydi? Aşağı yuvarlanıyordu. iki yüz. Dördüncü sınıf onluğa ve yüzlüğe yuvarlama problemleri. Bir mağazada yetmiş altı oyuncak var. En yakın onluğa yuvarlanırsa yaklaşık kaç oyuncak olur? En yakın onluğa yuvarlama dediğim için yetmiş altıyı birler basamağına bakıyorum. Birler basamağım altı. En yakın onluğa yuvarlayacağım için de yukarı yuvarlayacağım. seksen oyuncak olur. Bir okulda dört yüz otuz sekiz öğrenci var. Bu sayı en yakın yüzlüğe yuvarlanırsa yaklaşık kaç öğrenci olur? En yakın yüzlüğe dediği için dört yüz otuz sekiz. Onlar basamağına bakıyorum. Onlar basamağında kuralım nasıldı? sıfır, bir, iki, üç, dörde kadardı. Burada da onlar basamağım üç olduğu için en yakın yüz, yüzlüğe yuvarlanınca dört yüz öğrenci olur. Bir markette yüz otuz dört elma var. Bu sayıyı en yakın onluğa yuvarlayalım. yüz otuz dört. Birler basamağına baktım. dört, yüz otuz elma. Bir okulda yedi yüz altmış iki öğrenci var. Bu sayı en yakın yüzlüğe yuvarlanırsa yaklaşık kaç öğrenci olur? yedi yüz altmış iki. Hemen onlar basamağıma bakıyorum. altı, sekiz yüz öğrenci.